Aha, Aziz Yıldırım. Türk bir baş, Türk bir kardeşe denk geldik. Osimhen, Sara, Barış, bayağı Türk. Ederson falan var. Kanka ünlü oluyorsun şu an. Bir izleyicim var. Öyle bir ünlülük geldi hayatına. Aziz Yıldırım. Iniesta, Iniesta. Çok güzel top. Çok tatlı top. bir sıfır. Oha. Sırtımda ağrıları saklıyor. Kale. Kale. Yapma be. Yediğimiz gole bak ya. Baktan gol sevincini kapattık. Adam hareket çekiyor direkt. Üstüm dolu. Geride kaldı vicdanım kayıp kayıp kayıp. Çok güzel top. Kolomani çok güzelsin. Çok güzelsin be. Hızlı cevap. Severiz bu işleri. Görüşün. Ben bir gerizekalı mıyım? Evet. Çok salak bir savunma ya. Berbat savunduk ya. Ya git bakalım. Çok güzel top. Marcus Thuram mısın sen be? Savunma arkasına sarkma uzmanı. Sıkıntı yok. Asiktir. Hataya bak. Adam bile fark, adam bile beklemedi böyle bir hata yapacağımı. Ya ben böyle hatalar, ben böyle gol yemek isteden bıktım ya.
Dökülüyor dilimizden acılı bir güfte.
Evet.
Kadehimi boş.
Çok güzelsin sen. Çok güzelsin. Çok güzelsin.